Şşt kurtçuk lan oğlum. Arkadaki hangi kapı doğru lan? Söylesene lan bana hadi lan. Hadi söyle de gideyim ya.
Yok ya, ben sana söyleyeyim de patron beni işten kovsun değil mi? Başın çaresine bak hadi yallah.
Sana soru soran da kabahat zaten ya. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar ben doğru kapıyı bulmaya çalışırken sizler de videoyu beğenin. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Bildirim zillerini açmayı unutmayın. Hadi başlayalım bakalım. Öncelikle ben 3 numaradan başlamak istiyorum. 3 numara benim uğurlu sayım. Uğurlu sayım değil lan, değil değil. Anam. <laughs> Anam arkadaşlar. Yakalandık lan, yakalandık. Bu sefer 2 numara seçeceğim. Umarım doğrudur. Doğru değilse tekrardan bir şeyle karşılaşacağız sanırsam. Anam anam gelme. Gelme. Gelmesin oğlum, gelme lan gelme. <laughs> Arkadaşlar tek bir seçeneğimiz kaldı. O da 1 numara. 1 numara. <laughs> Hemen şöyle geçelim. Checkpoint'imizi alalım. Yolumuza devam edelim. Umarım geçebiliriz burayla, geçebiliriz. Şöyle hemen geçelim. Anam düşeceğim lan, düşeceğim. Düşmeden hemen geçtim öbür tarafa. Bu taşların dönmesi bence hiç iyi değil lan, hiç iyi değil. Aşağıda lavlar var lan, lavlar var. Hemen geçmem lazım. Ve geçtik. Bu sefer diğer taşa zıplayalım. Ben geçtim arkadaşlar buraya lan, geçtim valla. Burası kolaymış. Şuradan zıplayalım. Checkpoint alalım da yine kapı lan, yine kapı. Kurtçum nereden gitsem acaba? Bu sefer de ortadan gidelim arkadaşlar. Ortadan gidelim ilk baş bakalım. Umarım doğrudur diyeceğim de. Bu da ne lan? Bu da ne? Tekrardan bir şey basacağız sanırsam. Şöyle geçelim. Anam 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 anam, gitmem lazım, gitmem lazım. Yürüyemiyorum, yürüyemiyorum, yürümedim. <laughs> Arkadaşlar. Palyaçoya yakalandık, palyaçoya. Bu sefer sağdan gideceğim lan, sağdan gideceğim. Şöyle hemen geçelim bakalım. Umarım doğru yerdir. Doğru değilse arkadaşlar tekrardan bir şeylerle karşılaşmamız an meselesi. Selam canım. Selam Granny'ciğim. Nasılsın canım? Arkadaşlar sanırsam bu bizim kafamıza bunları mı vuruyor? Oğlum bana vurmayın lan. Bana vurmayın, ben hemen şöyle geçip gideyim lan. Vallahi bak, vallahi bir şey yapmayacağım size. Şöyle hemen geçip gideceğim. Canım benim gözlerin çok güzel. Dişlerin hele parıl parıl parlıyor. <laughs> Hemen geçtik şuradan arkadaşlar. Şuralardan da geçtik mi tamamdır lan, tamamdır. Checkpoint'imizi alalım. Gideriz. Gideriz de nereye gideceğiz lan, nereye gideceğiz? Yandık vallahi yandık da. Ben neden buraya attınız lan? Oradan neden başlamadım acaba? O kadar emek harcamıştım. Canım Granny'ciğim. Canım benim gözlerin çok güzel bakıyor bana lan. Çok güzel bakıyor bana. <laughs> Bana öyle bakma. Anlayacaklar. <laughs> Şöyle bir dikkatli bir şekilde geçelim. Ben az önce neden yandım lan? Nasıl bir şekilde yandım acaba? Merak ediyorum. Hemen şöyle dikkatli bir şekilde geçelim arkadaşlar. Bu sefer geçeceğim ben lan, geçeceğim. Az önce yanlışlıkla yandım şahsen arkadaşlar. <laughs> Hemen şöyle geçelim. Checkpoint'imizi alalım. Şimdi hangisinden gitsek acaba, hangisinden gitsek? 2'den mi gitsem? Yok arkadaşlar yok. Ben 1'de gideceğim lan, 1'de gideceğim. Şöyle hemen geçelim. Geçelim. Geçmeyelim. Geçmeyelim. <laughs> Geçemeyelim. Oğlum lan oğlum. Neden hep benim başıma geliyor böyle şeyler? Hemen şunların arkasından gidelim arkadaşlar. Yaşasınlar yaşasın. Aferin size. Doğru kapıyı buldunuz. Hemen checkpoint'imizi alalım. Bunlar patlıyor mu acaba? Bir denemek istiyorum arkadaşlar. Ala Allah. <laughs> Arkadaşlar kafamız uçtu. Kafamız uçtu. Ben bir kez daha yapacağım. Bir kez daha. Anam, anam ne yaptınız lan? Ne yaptınız öyle? <laughs> Arkadaşlar ben bir kez daha yapacağım. Çok zevkliydi. Çok zevkliydi. Yine kafam uçsun lan, kafam uçsun. <laughs> Ne oldu lan? Ne oldu şimdi? Kafam neden uçmadı acaba? Neden uçmadı? Neyse arkadaşlar buradan hemen geçelim bakalım. Geçelim. Checkpoint'imizi alalım. Şu ablaların arkasından gidelim bakalım. Umarım doğru kapıyı bulursunuz. Bir şeyler biliyorlar diye gidiyorum arkadaşlar. Umarım biliyorlardır. <laughs> Bilmiyorlarsa işimiz yaş. İşimiz yaş valla. Şöyle hemen geçelim. Bakalım. Anam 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 anam. Oğlum oğlum anam. <laughs> Arkadaşlar bunlar yanlış kapıyı seçti. Evet, yanlış kapılar. Sanırsam bunlar da bilmiyorlar. Deneye yanıla bulacağız arkadaşlar. Burada da yoksa artık ben bunların peşine gitmeyeceğim lan. Gitmeyeceğim. Anam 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 anam. Slenderman. Oğlum gidin lan, gidin gidin. <laughs> Allah'ım ya. Hem de 3 tane birden geldi. Ben bunları takip etmeyeceğim arkadaşlar. Ben kendi yoluma bakacağım lan. Kendi yoluma bakacağım. Umarım doğru kapıyı bulabilirim. Ortadan geçeyim. Orta kapıdan gideceğim. Şöyle hemen geçelim bakalım. Umarım doğru kapıdır arkadaşlar. Anam doğru bulduk valla. <laughs> Arkadaşlar neredesiniz? Çabuk benim arkamdan gelin lan. Arkamdan gelin de. Doğru yeri bilin bakalım. Şöyle mi geçelim. Bunlar da arkadaşlar rengarenk çok güzelmiş. Anam anam. <laughs> Oğlum lan. Neden geliyorsunuz ya? Neden arkamdan geliyorsunuz? Canım kurtçum. Bu sefer 1, 2, 3, 5, 10. Kaç tane kapı var lan? 10 tane kapı var sanırsam arkadaşlar. <laughs> Hemen şuradan deney yanına artık bulmaya çalışacağız. Bakalım bulabilecek miyiz? Hemen şuradan geçelim. Anam bu ne lan? E eşittir MC kare kaçtır? Arkadaşlar aşağı yorumlara yazın bakalım biliyorsanız. <laughs> Benim matematiğim sıfır lan sıfır. Hemen şöyle geçelim. Oğlum ne oldu lan? Ne oldu? Az önceki geçtiğimiz yere geldik biz. Allah'ım yarabbim, ben bu işte bir şey anlamadım arkadaşlar. Bir şey anlamadım. Şöyle bu sefer başka kapılar deneyelim. Bir de şuradan gidelim bakalım. <laughs> Umarım doğrudur lan. Doğru değilse arkadaşlar tekrardan sanırsam başka bir kapıya tekrardan çıkıyoruz lan. Bu nasıl bir iştir? Tekrardan aynı soru var. Şöyle mi geçelim? Anam lan ne oldu? Arkadaşlar yine aynı yere geldik. Dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz biz. Nedir acaba, nedir? Şuradan da geçelim. Umarım kapıyı bulacağız. Umarım bulacağız. Tada! Sonunda doğru kapıyı bulabildim arkadaşlar. Bulabildim. Zaten 3 kapıyla zor uğraşırken tam tamına 10 tane kapıyla uğraşmak gerçekten de çok sinir bozucu. Çok sinir bozucuydu arkadaşlar. Birinden giriyorum, diğerinden çıkıyorum. Diğerine giriyorum, öbüründen çıkıyorum. Kafayı yiyecektim az kalsın bulamasaydım. <laughs> Hemen şuralardan geçelim bakalım. Oğlum dur lan dur. Kaybasana, kaybasana. Hemen pikicikten de geçelim. Checkpoint'imizi alalım. Gençler ne yapacağız şimdi buradan? Ne yapacağız oğlum, çekilir misin lan, çekilir misin? Neden önüme geçiyorsun acaba? <laughs> Hemen şöyle kapılara bakalım arkadaşlar. Kapılardan geçmemiz lazım sanırsam. Bu kapı doğru mu acaba? Anam.
Arkadaşlar yatak var, komodin var. Ne yapacağız da burada? <laughs> Şöyle bir geçelim arkadaşlar. Sanırsam doğru kapıyı seçmedik, seçmedik. Hemen şurayı açalım bakalım. Burada ne varmış? Tuvalet var, banyo var, Arap. Arkadaşlar <laughs> ne lan bu? Anahtar buldum sanırsam. Bu anahtarla ne yapacağız? Ne yapacağız? Ablacığım bu anahtarla ne yapmamız gerekiyor acaba? Şöyle hemen geçelim bakalım. Şöyle geçeyim de nereye açacağız lan bunları? Nereye açacağız? Şöyle hemen birazcık oturalım arkadaşlar. Çok yoruldum, çok yoruldum. <laughs> Hemen yolumuza devam edelim. Bu kapıyı mı açacağız? Sanırsam bu kapıyı açacağız. Açalım bakalım. Bu da neymiş? Anam tekerlekler falan var. <laughs> Tekerleklerden ben kolayca geçerim. Hemen şöyle şunların arasından sağda solda zıplaya zıplaya geçelim bakalım arkadaşlar. Checkpoint'imizi alalım. Tekrardan bizi 3 tane kapı bekliyor. 10 tane kapı olmaktansa 3 tane kapıyı öpüp de başımıza koymamız lazım. <laughs> Hemen şöyle açalım. Burası karanlıkmış. Şurada ne var acaba? Burası da karanlık arkadaşlar. Demek ki öbür tarafta bir şeyler falan var. Anam burası da karanlık. <laughs> Şundan geçelim bakalım. Şundan geçelim. Anam geçmeyelim lan geçmeyelim. Canım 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 dur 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 gelme. Gelme. <laughs> Arkadaşlar. Buralardan da geri kaçamıyoruz. Geri kaçamıyoruz. Şu an şu kapıyı seçelim bakalım. Şuradan gidelim. Umarım doğrudur. Doğrudur anam. Bu ne lan? Arkadaşlar karanlık bir yere geldik. Anam geldim vallahi geldim. <laughs> Hemen checkpoint'imizi alalım. Yolumuza bakalım. Şuralardan geçeceğiz. Bunlar da ne lan? Sanırsam bunlar kapı arkadaşlar. Bunlardan hemen geçerim ben. Geçerim. <laughs> Geçemedim lan geçemedim. Geçemedim. Bu sefer geçeceğim arkadaşlar. Bu sefer geçeceğim. Kendime güveniyorum. Şunların üstesinden lavları yakalanmadan dikkatli bir şekilde cıplaya cıplaya gidelim. Siz de kimsiniz lan? Siz de kimsiniz acaba? Oturup da düşünmek istedim ama arkadaşlar vaktim yok, vaktim yok. <laughs> Canım benim kurtçuk. Oğlum söyle de şuna gidelim artık ya. Vallahi bıktım lan. Bıktım yanlış yeri seçmekte. Seçmekte bıktım. Hangisinden gitsem? 3 tane seçeneğimizden ortasından gidelim arkadaşlar. Hepsinin ortasından gidelim. Umarım başımıza bela gelmez. Canım Baldicim. Görüşürüz canım görüşürüz. Bu pigicik. Pigicikten de geçtik. Burada da yanmadık arkadaşlar. Sliderman. O da bizi ellemedi lan. O da bizi ellemedi. <laughs> Bakalım. Umarım doğru yeri seçmişizdir arkadaşlar. Şimdiye kadar yakalanmadık. Aşağı doğru gidiyoruz. <laughs> Gidemiyoruz. Gidemedim. Gidemedim arkadaşlar. Siren kafacık bizi yakaladı lan yakaladı. Arkadaşlar bu sefer sağdan gideceğim. Sağdan gideceğim. Umarım doğruyu seçerim. Ablacığım oradan gitme. Oradan gitme. Gitme dedim sana. Gitme dedim. Yanarsın. <laughs> Yanarsın vallahi. Hemen şöyle inelim. Badicim görüşürüz canım. Umarım bu sefer doğru kapıyı seçtim diye inanıyorum arkadaşlar. Öyle umuyorum. Umarım doğrudur. Öyle aşağı doğru gidelim, gidelim de gidelim, gidelim, <laughs> gidelim arkadaşlar. Gidemeyelim. <laughs> Gidemedik lan.
Tekrardan yanlış kapıyı seçtim. Bak kurtçuk, sen bana doğru kapıyı söyleseydin ben buralardan rahat bir şekilde geçer giderdim canım benim. Hemen şöyle geçelim. Arkadaşlar benim arkamdan gelmezseniz yanarsınız, yanarsınız. <laughs> Hemen şöyle inelim. Bu sefer doğru kapı olduğundan adım kadar eminim arkadaşlar. Çünkü son seçeneğim buydu lan. Son seçenek buydu. <laughs> Hemen şöyle aşağı doğru inelim. Bakalım daha karşımıza neler çıkacak acaba? Görüşürüz canım benim. Görüşürüz. <laughs> Görüşürüz siren kafacığım. Hemen aşağı doğru inelim. Bu da kim lan? Bu da kim? Ablacığım köpeğini burada gezdirme lütfen. Burada gezdirme. Sen de kimsin lan? Sen de kimsin? <laughs> Hemen şöyle aşağı doğru inelim. İnelim de gidelim. Arkadaşlar tekrardan karşımıza sanırsam 3 tane daha kapı var. O kapılarda geçtikten sonra artık bir son gelsin lan, bir son gelsin. Bıktım artık. <laughs> Anam lan yandılar lan bunlar. Anam <laughs> o da yandı. Ben yanmadan buralardan geçelim. Çünkü ben artık pro oldum arkadaşlar, pro oldum. <laughs> Şurada checkpoint'imizi alalım. Tekrardan 3 tane kapımız var. Canım benim. Hangisini seçsem acaba? Arkadaşlar bence herkes bir tane kapıya dalsın. Ondan sonra yolumuzu bulalım. Oğlum lan söyle lan, hadi lan söyle ya. Vallahi söylemiyor. <laughs> Ben kırmızıdan geçeceğim arkadaşlar. Kırmızı kapı umarım doğru kapıdır. Doğruysa eğer şahsen sona gelmiş bulunuyoruz. Sarısam sona gelmiş bulunuyoruz. Anam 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 anam. <laughs> Aşağı doğru güzel bir şekilde kaydık. Oğlum lan oğlum. Tekrardan bir tane kapı var. Hangi kapıyı seçtik arkadaşlar? Hangi kapıyı seçtik? Bu ablacık onu seçti. Ablacığım buradan mı gideceksin? Oradan gitmedi lan. Nerede gideceksin abla? Bir karar verir misin lütfen? <laughs> Ben buradan gideceğim arkadaşlar. Umarım doğru kapıyı bulmuşumdur. <laughs> Oğlum lan oğlum. Bir gider misiniz artık ya? Bir peşimi bırakın lan. Daha bela falan istemiyorum. Ablacığım sen oradan gittin sanırsam. Buraya da gittik. Buradan geçmedik. Hemen şu kapıdan gidelim arkadaşlar. Abla gelsene. Gelsene, nereye gittin? Arap geldim vallahi arkadaşlar, geldim. Sona geldim. Yaşasın. Görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar buraya kadar izleyip de videomu beğenmediyseniz birer beğeni tuşuna basın. Abone değilseniz abone olup bildirim zillerini açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Umarım karneleriniz de güzel güzel gelmiştir. Sağdan soldan çıkan videolarımı izlemediyseniz izleyin lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.